Yerli biber var şu anda, salatalık var.
Salatalık var. Diğerleri?
Diğeri maydanoz tek, tek tük geliyor.
Maydanoz da dışarıdan geliyor değil mi?
Maydanozun yarısı dışarıdan geliyor yani. Köylüde çok az.
Dereotu.
Dereotu da dışarıdan geliyor.
Pırasa var orada.
Pırasa da yaban.
Dolma biber.
Dolma biber yerli.
Yerli var yani.
Kendimizden.
Fasulye.
Fasulye, iki türlü fasulye var. Biri Adapazarı, biri Ankara Kızılcahamam. Yerli yok.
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 Ankara Kızılcahamam kaça? O meşhur değil mi?
O 60, biri 50.
Adapazarı 50. Yani şu pazarda ne var şimdi yerli?
Bu saatte ne kalır abi? Bu saatte ne olur?
He?
Yerli bu saatte olmaz.
Yok. Sabah erkenden var mı ya?
Sabahtan erken biber, dolma, domates oluyor köyde.
He. O kadar. Ama genelde hep
Yemiş var, bol yemiş.
yok yok.
Köylü ürettiği bir şey yok şu anda abi ya.
Köylünün ürettiği bir şey yok.
Ne var hani köylüde?
Yani biz pazara geliyoruz.
Çoğunlukla hal.
Köy pazarı diye geliyoruz. Ne alıyoruz biz?
Abi köylü her gün bir olmaz. Bir ayda beri, iki ayda beri yağmur mu yağdı?
He, yağma, tamam anladım.
Yağmur yağmayınca bahçede adam seralar kurudu her taraf. Fasulye kurudu.
Mısırlar da dışarıdan değil mi?
Onlar yerli olabilir abi. Yerlisi de vardır, yaban da vardır.
Olabilir. Marul?
Marulda yerli de var, yaban da var.
Bu ne mesela, yerli mi?
Bu yaban.
Yaban. Maydanoz yaban.
O yaban.
Domates yaban.
Bu da yaban.
Erik yaban.
Erik de yaban.
Yaban. Hıyar.
O yerli.
Bu da yaban. Bu hiç yerliye benzemiyor.
Yerli abi. O kendimiz yetiştiriyoruz.
Ama ambalaja baktığın zaman hiç.
Olsun bak, bu böyle gelmez. Bak ambalaj baktığı zaman kendimizin bu.
He. Dolma biber.
Yerli.